Merhaba, size pratik bir bilgi e, vermek istiyorum. Biliyorsunuz bu yeni aldığımız yağlarda e, şöyle açtığımızda böyle bir açma halkası oluyor. Bu açma halkasını normalde böyle açıyoruz biz ve bu çöpe gidiyor ve bu şekilde kullanmaya devam ediyoruz. Evet, bu şekilde kullandığımızda şöyle akmasını, bu şekilde akmasını gösteriyorum. Gördüğünüz gibi bolca akıyor. Bir de açma halkasını taktığımızdaki görüntüyü sizinle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi hız akıyor. Şöyle bastırdığımda fazla ama kendi haline bıraktığımda gördüğünüz gibi minicik akıyor. Şöyle tekrar göstereyim. Açma halkasız hali. Gördüğünüz gibi bolca akıyor. Şimdi açma halkasını nasıl taktığımı göstereceğim. Şöyle görüyorsunuz bu açma halkasını. Şuradan böyle kavruyorum. Şöyle birazcık kanartabilirsiniz. Şimdi burayı şuradaki yerlere güzelce şöyle ittiriyorum içe doğru. Kendime doğru çekiyorum ve bırakıyorum. Hafif şöyle aşağıya doğru şu kısmı, bir dakika, şurayı tuttuktan sonra şuraya bir kürdan koyuyorum ve alt kısmı da düzenliyorum. Evet. Yağdanlığım oldu. Evet, normalde yağdanlık kullanıyoruz salatalar falan için ama yemeklerde bazen çok fazla yağ kullandığımız için bu şekilde çok daha rahat olacaktır. Şöyle tekrardan akımını göstereceğim. Bakın. Evet, pratik bilgim bu şekildeydi. Umarım sizler için yararlı olmuştur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Başkalarının da faydalanması ve öğrenebilmesi için paylaşmayı unutmayın. Sevgiler.